İNEMAT, İnegöl Okulları Matematik ve Türkçe Yarışması. Değişen dünyayla birlikte bilginin değil, bilgiyi kullanabilmenin güç olduğu bir anlayışla öğrencilerimizin matematik alanında öğrenme düzeylerini destekleyerek ulusal ve uluslararası platformlarda yapılan matematik yarışmaları arasında ben de varım diyebilmelerini amaçlıyoruz. İnegöl Okulları Matematik ve Türkçe Yarışması ilk olarak 2006 yılında İnemato ismiyle başlamış, 2013 yılına kadar da farklı zamanlarda gerçekleştirilmiştir. Geleneksel olarak 2020 yılına kadar belirli aralıklarla düzenlenen yarışma, 2021 yılından itibaren gelenekselleştirilmiştir. Yeni anlayışta üst düzey bilişsel becerileri ön planda tutan, bilgiyi analiz edebilen ve farklı disiplinlerdeki bilgileri harmanlayan, uluslararası alanda kabul gören bir anlayış benimsenmiştir. Farklı zeka türlerine ve farklı yeteneklere sahip öğrencilerin gelişimlerini değerlendirmede kolaylık sağlayan yarışmamızın ismi 2022 yılında İNEMAT olarak değiştirilmiştir. Yeni ismiyle düzenlenen yarışmada sorular önceki yıllardan farklı olarak Türkçe ve matematik alanlarında iki farklı kategoride hazırlanmıştır. Birinci kategorideki soruların tamamı müfredat kapsamında, ikinci kategorideki sorularsa uluslararası geçerliliği olan PISA, TIMSS ile ulusal ve uluslararası alanda yapılan olimpiyat sınavları irdelenerek hazırlanmıştır. İnegöl Okulları Matematik ve Türkçe Yarışması'na 2022-2023 eğitim öğretim yılından itibaren ortaokulların yanı sıra ilk kez ilkokul kademesindeki öğrencilerin katılımı sağlanmıştır. Bu yıl düzenlenen yarışmaya yapılan ön eleme sınavı sonucunda 7. ve 4. sınıflarda öğrenim gören 10.000 öğrenci arasından 450 öğrenci ilçe finaline kalmayı başarmıştır. 2006 yılında başlayan bu sürecin sonucunda istenilen amaçlara ulaşıldığı, öğrencilerimizin gerek bireysel gerekse takım olarak ulusal düzeyde gerçekleştirilen yarışmalarda elde ettikleri dereceler gurur kaynağımız olmuştur. Kanguru Matematik Olimpiyatlarında bir öğrencimiz dünya yedincisi olmuştur. 8 öğrencimiz finale kalmayı başarmıştır. Thales Matematik Olimpiyatlarında 8 öğrencimiz finale kalmış, bir öğrencimiz ise Türkiye birincisi olmuştur. Türkiye Zeka Vakfı tarafından düzenlenen Zeka Oyunları Şampiyonası finallerine 3 öğrencimiz kalmıştır. Turkcell Zeka Oyunlarında ise 4 öğrencimiz takım halinde Türkiye ikincisi olmuştur.
İyi değil, en iyi olmak için çıktığımız bu yolda aşkla, durmadan, yorulmadan. Eğitimde Türkiye yüzyılına doğru. İnegöl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü.